Merhaba arkadaşlar. Bugün CoinMarketCap'e yeni gelen bir ödülden bahsetmek istiyorum. Bunu nasıl alırız ve ortalama fiyatı ne olabilir? Bununla ilgili bütün detaylarıyla sizlere anlatmış olacağım. Tabii geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bakın şu anda şu X T Z altı dolar vermekte. Yani CoinList'ten altı dolar değerinde X T Z alabiliyorsunuz. Bu videoyu izleyerek bütün detaylar, detaylı bir şekilde işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Yine ayrıca StormGain'de CryptoBox'a özel link mevcut. Bu linkten de kayıt olarak yirmi beş dolar kazanabilirsiniz. Buna da bakabilirsiniz. Hala devam etmekte. Ayrıca yine Pemex'te de otuz dört dolarlık vadeli işlem bonusu yine devam etmekte. Buna da bakabilirsiniz. Yani burada sizlere bir kazanç fırsatı sunmakta. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Ayrıca e, yine Bitcoin analizlerimiz de gelmekte. Bunları da izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi geldiğimiz zaman e, şu anki konumuza. Ben ilk başta e, tabii diğer videolarda da yine bahsetmiştim. Ama ben yine tekrardan e, bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar CoinMarketCap'te elmas toplayarak e, belli ödülleri e, alabiliyoruz. Bunlar tabii gelme e, sırası karışık oluyor. Yani biz onu bilemiyoruz. Ama e, ay içerisinde gayet e, yeterli derecede e, böyle ödüller gelmekte. Şimdi ilk başta yapmanız gereken buraya kayıt olmak. Kayıt olmak için de e, şu üst tarafta bir kayıt butonu göreceksiniz zaten mavi. Oradan kayıt olabilirsiniz. Orada referans isteyecek sizden. Ben de bu videonun açıklamalar kısmına iki tane referans kodu bıraktım. Kayıt olurken oradan dilediğinizi seçerek kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt olduktan sonra şu elmasa bastığınız zaman sizi böyle bir ekran karşılayacak. Burada yedi gün e, burada elmas e, miktarları belli. Buradan şuradaki toplama butonuna bastığımız zaman böyle bir puzzle karşılıyor. Bunu da şu şekilde denk getirdiğiniz zaman onaylıyor. Ardından bize on elmas verdi. Bakın burada bir tik oldu. Yani yedi gün boyunca bunu toplayacaksınız. Tabii şöyle bir şey var. Ee, bir gün almazsanız bu sıra bozuluyor. Örneğin yirmidesiniz, almayı unuttunuz. Ama normalde elliye alacaktınız. Almayı unuttunuz. Sizi tekrar başa atar. Yani buna dikkat edin. E, sırayı tamamlayın.
Ardından ödül kısmına geldiğimiz zaman karşımıza şöyle iki tane, e, şu anda iki gün sonra, e, satışı gerçekleşecek olan N F T'ler karşılıyor. Bunlar hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Enjin Coin'in çıkarmış olduğu bunlar N F T serisi olacak. Şimdi, e, normalde e, bu Enjin ortalama bir yıldır, e, bu N F T sektörüne girmeyi zaten hedefliyordu. Ve arka planda da gerçekten güzel işler çıkartıyorlardı. E, tabii ilk etapta bunu, e, dört tane farklı N F T, e, tasarlanıp bunu ücretsiz bir şekilde dağıttılar. Tabii, e, şu anda da toplamda iki seri ve toplam kırk bin adetlik bir, e, N F T serisi yapılacak. Tabii baktığımız zaman biraz, e, adedi fazla gibi gözüküyor ki gerçekten fazla. Tabii otomatikman fiyatı etkileyecek. Bununla ilgili de zaten, e, fiyat tahminiyle alakalı da videonun ilerleyen, e, zamanında bahsetmiş olacağım. Şimdi geldiğimiz zaman şöyle bir durum var. İki farklı dediğimiz gibi N F T serisi olacak. N F T'lerin or-, e, baktığımız zaman da genel yapısı zürafa olacak ve etrafındaki bakın mesela burada yeşil ve morlu bir yapı var. Sadece buranın rengini değişecek ya da şuradaki maske farklı olacak. Aynı şekilde burası için de geçerli. Arka plan farklı olacak ya da saç rengi farklı olacak. Şimdi alım için de, e, yapmamız gereken, zaten burada da yine belirtmiş ama ben tekrardan bundan bahsetmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, E R C, e, ağı dediğimiz aslında Ethereum ağıdır. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi bazı arkadaşlar da yine soruyor. Bu E R C, e, bin yüz elli beş dediği aslında, e, E R C'nin yani Ethereum ağının bir noktada bir kapısı gibi düşünün. Yani bu aslında N F T'lerin toplanmış olduğu bir havuz gibi de düşünebilirsiniz bunu. Yani burada, e, E R C yirmi yazsa bunu direkt coin olarak algılayın. Ama E R C bin yüz elli beş ya da herhangi farklı bir kodda tabii çıkarsa, onu yazarsa da bu da N F T'nin olduğu bir ağ diyebilirsiniz. Yani öyle düşünebilirsiniz. Şimdi, e, ben size teker teker bütün, e, gerekli olanları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir adet, e, Enjin Wallet'a ihtiyacımız var. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi şöyle bir durum var. E, Enjin Wallet şu anda site üzerinden eklenti olarak, yani bakın şurada da MetaMask ve diğer cüzdanlar mevcut. Bunlar gibi, e, şu anda cüzdan kullanılamıyor. Tabi belki çıkabilir. E, yarın da çıkabilir. Belki şu anda çıkabilir ama şu anda öyle bir durum yok. Bunu da nasıl yapacağız? Telefonunuza Android olur, iOS olur, hiç fark etmez. E, cüzdan, e, marketinizden Enjin Wallet yazarak oradan indirimini sağlayacaksınız. Yani uygulamayı indireceksiniz telefonunuza.
Ardından burada da zaten belirtmiş olduğu gibi orada e, otomatik zaten seçili olacak da tabi siz yine kontrol edin. Ethereum'un ağını, yani Ethereum coin'i seçmiş olduğunuza emin olun. Onu da seçmiş, seçtiğinizden emin olduktan sonra zaten cüzdan kurulumunda e, klasik diğer cüzdanların kurulumu gibi Create Wallet e, butonunu gördüğünüz zaman ona basın. Üstten de yine e, Create Wallet dedikten sonra e, on iki adet kelimeyi verecek. Tabi bu kelimeleri telefonunuzda tabi bu işlemi yapacağınız için e, S S almanız, yani screenshot almanıza e, engel olacak. Yanınızda kalem kağıt bulundurun. O on iki kelimeyi de e, lütfen not edin. Çünkü e, biliyorsunuz bu kelimeler hayat kurtaran e, noktaları mevcut. Yani kelimeleri kaybederseniz cüzdanınıza tekrar ulaşamayabilirsiniz. Ayrıca bakın arkadaşlar, şurada bir uyarı var. Burada diyor ki e, diyelim ki siz buraya e, Enjin Wallet yerine MetaMask adresinizdeki, yani MetaMask cüzdanınızdaki Ethereum adresinizi diyelim ki yanlışlıkla buraya koyduğunuz zaman e, burada da diyor ki tabi bunlar e, farklı bir ağlarda oluştuğu için, yani illaki kodları tamamen farklı oluyor. Aynıysa gelir demişler ama farklıysa da herhangi bir açıklama yok. Yani siz lütfen dikkatli olun. E, bir Enjin cüzdan açın. Dediğim gibi çok da basit açılımı. Özet olarak da hızlıca anlatmak istiyorum. Telefonunuza indiriyorsunuz. iOS ya da Android hiç fark etmez. Açılan kısımdan e, üstteki iki, iki, iki tane buton çıkacak zaten. Üsttekini seçtikten sonra da orada Create Wallet çıkacak. Yine dört üç tane de buton çıkacak. En üsttekini tıklıyorsunuz. Zaten size orada on iki tane kelime verecek. Onu da yanınızda kalem kağıt bulundurun. Not edin. Ardından cüzdanınız zaten açılmış olacak. Herhangi başka yapmanız gereken bir durum yok. Dediğim gibi şifre belirliyorsunuz. Ardından on iki tane kelime verecek size. Onu da belirledikten sonra cüzdanınız aktif ve hazır bir durumda. Şimdi bunun fiyatına baktığımız zaman hani bunun fiyatı ne olabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Şu anda bunun fiyatıyla alakalı, yani bu iki e, zürafa N F T'sinin de şu anda net bir şekilde fiyatı belli değil. Çünkü bu yine ilk defa bir piyasaya sürecek. Tabii şu da var. Belki e, V I P satışlar da olabilir. Ama şu anda onunla ilgili herhangi bir yerde bir yazı ben göremedim, bulamadım. Dediğim gibi şu anda yirmi bin adet tek bir seriden düşünürsek e, birazcık fiyatı beklentinin altında olabilir. Çünkü bir N F T koleksiyonunda sayı ne kadar az olursa, ki bu genel olarak e, her şey için geçerli, bir şey ne kadar azsa değeri de o kadar fazladır. Ayrıca e, bu bir oyun olmadığı için, yani bir play to earn projesi de olmadığı için E, kullanılacak bir alanı da olmadığı için biraz fiyatında fazla beklentiye girmemenizi e, öneririm ve söyleyebilirim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi diyelim ki siz bunu aldınız. E, cüzdanınıza gitti. E, Enjin cüzdanınıza. Şimdi bakın bu e, Ethereum tabanlı olduğu için, Ethereum ağını desteklediği için fee ücretleri gerçekten e, yüksek olacaktır. Yani diyelim ki bu OpenSea'de listelendi. Yani OpenSea'de zaten satış yapmak için çok yüksek miktarlarda bir fee ücreti sizden istemekte. Tabi bunu tek seferlik istiyor ama yani çok yüksek meblağlar oluyor bunlar. Belki ilerleyen zamanda farklı ağları da destekleyebilir. Ee, belki Binance Smart Chain ağını desteklerse gerçekten fee ücretleri çok düşük. Bunu tabi zaman gösterir. Yeni bir proje olduğu için belki de fiyatı hiç beklenilenin çok çok yukarısında olacak. Yani bilemeyiz bunu. Ama sonuç olarak Enjin kaliteli bir proje, kaliteli bir coin. E, ayrıca ekipleri gerçekten sağlam ve güzel işler başarıyorlar. Alıp almamak tamamen size kalmış. Ben sadece bunu sizlere gösterdim, hatırlattım. Bunu dediğim gibi tamamen alıp almamak size kalmış. Kendi fikirlerimi de bahsettim, söyledim. Şimdi arkadaşlar zaten burada iki gün yazmakta. İki gün sonra saat herhalde üçte falan olabilir. Genelde saat çünkü üçte bunlar satışa açılıyor. Tabii yine takipte kalmaya siz devam edin. Ben şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bunu diğer videolarımda da zaten bahsetmiştim. Ee, ve bunu genelde kimse şu anda bahsetmiyor, söylemiyor. Ama ben sizlere bundan bahsedeceğim. Gerçekten bunu bir sır gibi saklanan bir olay. Diyelim ki saat üçte listelenecek ve burada say- saymaya başladı diyelim. Arkadaşlar bir tane şöyle TradingView'in bir sayfasını açın. Hiç fark etmez. Bakın şurada bir saat e, görüyorsunuz. Bu saat sizde belki farklı bir zaman diliminde olabilir. Buradan inerek bakın şurada İstanbul yazmakta. Bunu seçin. Ve bakın gördüğünüz gibi burada saniye de saymakta. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Buradaki CoinMarketCap ile TradingView'in zaman dilimleri birebir aynı. Yani bizim bilgisayarlarımızda, telefonlarımızda, evimizde, iş yerimizde kullanılan bütün saatler teknolojik ya da manuel ya analog hiç fark etmez. Bunların tamamında az da olsa bir saniye sapması var. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum?
Bu saat üçte listelendiği zaman siz bu ekranda bekle-, be-, beklediğinizi varsayalım. Sizin saatiniz geriden geldiği için buradaki sayaç tamamlandığı zaman siz bunu almaya kalktığınızda size hata, hata verecek. Çünkü e, geç kalmış olacaksınız. Buradaki en önemli nokta internet hızı. Şimdi ben niye bunu söylüyorum? Çünkü saniye saydığı zaman tam sıfırlandığı an siz bu işlemi yaparsanız otomatikmen sistem sizi ilk sıraya alacak. Ne olacak? Yani almış olacaksınız. Ee, ama düşünün, yani bir dakika bile geçse almaya kalktığınız zaman o kadar bir yoğunluk oluyor ki alamıyorsunuz. Ha, bununla ilgili zaten çok e, sorun yaşayan tanıdıklarımız var. Yani bunu çözmenizin tek yolu budur. E, ayrıca tabii V P N de deneyebilirsiniz. Ama V P N'de de e, tabii bağlanmış olduğunuz V P N'in de e, hızlı olması lazım. Yani pingli olmaması lazım. Orada da M S değeriniz ne kadar yüksekse e, yine alamazsınız. Yani bir şey fark etmez. Ona da dikkat etmenizde fayda var. Dediğim gibi buna dikkat edin. Şansınızı arttırabilirsiniz bu şekilde. Ha, bir de şeye değinmek istiyorum. Mesela diyelim ki burada sayaç, e, saymaya başladı ve zaman azaldı. Şu ekrandasınız. Bakın şurada şu buton yeşil olacak sizde. Bu yeşil olan butona bastığınız zaman karşınıza açılan bir pencere olacak. Bu pencerede de sizden bir Enjin Wallet'ınızdaki Ethereum cüzdan adresiniz. Yani aslında Ethereum'un, e, adresini isteyecek sizden. Bunun da yolunu nasıl yaparsınız? Telefonunuzdan bunu kopyalarsınız, e, ve bilgisayarınıza bunu ulaştırırsınız, e, cüzdanın adresini. Bilgisayarınıza ulaştırdıktan sonra hazırda beklersiniz. Yine onu kopyalarsınız. Ardından bu açılan, bakın şu açılan, şurada açılacak pencerede şu kısma, oraya cü-, kopyalanmış olduğunuz cüzdanı yapıştırırsınız. Hemen altına, altında da genellikle üç tane sizden onay isteyen bir buton olacak. Onu da, e, kaydırarak mavileştireceksiniz. Ardından işlemlerinizi okeyledikten sonra, e, eğer dediğim gibi hızlı olmanız lazım. Hızlı olursanız da şu üst kısımda zaten böyle yeşil bir tikli bir yazı görürsünüz. Anlayın ki olay tamam. Ama, e, diyelim ki yap, yapıyorsunuz ama hata alıyorsunuz. Network error diye bir hata gelecektir. Bunda da anlayın ki yoğunluk vardır. E, yoğunluktan dolayı da işleminize okeyleme vermiyor. Bunun için de ne yapacaksınız? Dediğim gibi eğer saniyeyi geçirdiyseniz, yani bu ilk al-, alamadıysanız da, e, telefonunuzdan deneyin. Yani CoinMarketCap'i telefonunuza indirin, oradan deneyin. Ama mobil veriyi açın deneyin. Yani Wi-Fi'niz varsa Wi-Fi'den bağlanmayın.
E, ya da dediğim gibi şey yapabilirsiniz. V P N deneyebilirsiniz. E, ama en sağlıklı, en sağlam yol az önce anlattığım gibi TradingView'inizi açın. Alttaki saniyeye bakın. Bir dakika kala sayfayı yenileyin. Ardından saniyeyi bakarak tam sıfırlandığı an alım işlemini gerçekleştirin. Zaten siz beş on saniye kala burayı yenileseniz bile şuradaki buton, bakın şuradaki buton otomatikmen zaten, e, gelecek. Yani tabi buraya direkt gelmiyor da hani yenilediniz diyelim. Bastığınız an zaten burada hemen olacak. Siz de buraya hemen bastıktan sonra zaten cüzdan adresinizi de hemen yapıştırırsınız. Ardından tiklerinizi verip okeylediğiniz an dediğim gibi alma şansınız artar. Diyelim ki ürün aldınız. Ben bu ürünü nerede görebilirim diyorsanız da bakın şuradaki kısma bastığınız zaman burada almış olduğunuz ürünler zaten, e, gözükecektir. Buradan da bakabilirsiniz. E, yine takıldığınız herhangi bir nokta olursa lütfen bakın yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince sizlere cevap vereceğim ve vermeye de devam edeceğim. Ayrıca yine Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Oradan da sorular sorabilirsiniz ve yine aynı şekilde güzel fırsatlar gelmekte. Bunları da değerlendirerek belli bir kazanç sağlayabilirsiniz. Kanala da abone olursanız ve videoları da beğendiyseniz beğenmeyi de lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.